Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle sayıları söylerken küçük basamaktan yükselen basamağa doğru söylediğimizde hangi tarafa doğru yükseltiyorsak beynimizin o yarım küresini Allah'ın izniyle daha fazla aktifleştiriyoruz Allah'ın izniyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ben bunu fark ettim. Sağ tarafıma ben radyasyona yakalanmıştım. Sağımda biraz etkileşim olmuş. Ee, küçük sayıları <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Küçük sayıları birler basamağını falan e, sol tarafında düşüneceğim. Onlar basamağını, yüzler basamağını çıkarken sağ tarafta düşüneceğim Allah'ın izniyle. Bunu hep düşünüyorum. Yani ilk dokuz sayıyı, ilk dokuz rakamı böyle solda hep düşünüyorum. Yükseltimde sağa doğru. Yemek yerken de böyle sayıları sayıyorum böyle. Mesela elimi kaldırıyorum dokuz diyorum, indirirken sekiz falan. Böyle sayılarla ilgileniyorum Allah'ın izniyle. Yemek yememi de etkiledi Allah'ın izniyle. Sağ tarafım güçlenmesi için işte ilk söyleyeceğim birler basamağını ya da en küçük basamağı e, sol tarafımla düşünmem gerekir. Sayıları büyüteceğimde sağ tarafa doğru e, düşünmem gerekir. Sağa düşündüğümde inşallah sayıların büyüklüğüyle sağı düşünmem, e, büyük sayıların büyüklüğünden dolayı sağımı güçlendirir inşallah. Daha büyük düşünmemi sağlar. Sağımın daha güçlü olmasını sağlar inşallah. Yani yemek yerken bile bunu uyguladım. Yemeğimi bile azalttım. İnan yemek yerken hep elimi kaldırıyorum. dokuzdan aşağı geri geri sayıyorum. Arapçayla da Türkçeyle. Sonra kaldırıyorum. Bir, mesela dokuz diyorum. İndirirken sekiz. iki üç defa tekrarlıyorum. Sonra yedi diye kaldırıyorum. Tek basamakları şimdi yaptım. yedi diye kaldırdım. İndirirken altı. Böyle rakamları sayıyorum. Sol tarafımı hep düşünüyorum. Rakamları, sayıları büyüteceğimde, basamak değerlerini büyüteceğimde sağa doğru düşünmem gerekir. Onlar basamağı, yüzler basamağı. Yani birler basamağını solda hep düşünmem gerekir. E, yükselteceğimde de sağa doğru kaymam gerekir. Sağa doğru düşünmem gerekir. Yani basamağın büyük olmasıyla sağa yönelmem, sağımın daha güçlü çalışmasını inşallah sağlar. Elhamdülillah böyle teknikler buluyorum. Yani bu çok önemli bir konu aslında. İnanın dil öğrenme yeteneğimizi bile artırır. Günde on defadan fazla büyükten küçüğe doğru söylemeyelim. Yani on defaya kadar söyleyelim mesela şu, bu sene için. Ee, mesela elli dört, kırk üç, büyük küçük, büyük küçük on defa. Günde on defa söyledikten sonra artık büyük küçük diye söylemeyelim. Arapçadaki gibi küçükten büyüğe doğru söyleyelim yani. İnan mesela televizyon izlerken televizyonda bile mesela büyükten küçüğe doğru söylerse on defadan fazla olduğuna dinlemeyelim. Bırakalım televizyon dinlemeyi. Okuduğumuz kitap Türkçe yani. Zaten Arapçada böyle yok. Arapçada küçükten büyüğe gidiyor. Okuduğumuz kitap mesela büyükten küçüğe söylüyorsa on defaya kadar günde on defa bunu okuyalım, dinleyelim. on defadan fazla rakam söyleyeceksek küçükten başlayıp öyle büyüğe doğru gidelim. Hangi tarafa doğru büyütürsek beynimizin o yarım küresini Allah'ın izniyle daha fazla etkiliyoruz. İnan dil öğrenme yeteneğimizi de genişletir. Radyasyondan etkilenmiştim yani onun etkisi altındaydım Allah'ın izniyle. Sayıları büyüttüğümde e, sağa doğru büyüttüğümde sağımın güçlendiğini hissettim Allah'ın izniyle. Sayıları küçükten büyüğe doğru söylemeliyiz. Hangi tarafı güçlendirmek istiyorsak o tarafa doğru söylemeliyiz. Yani sayıları yazarken soldan sağa yazarsak sağ güçleniyor ama küçükten büyüğe. Soldaki en küçük sağa gitti. Sağdaki mesela diyelim. Şimdi solu güçlendirmek için sağdaki en küçük sola gittiğimizde büyüyecek rakamlar, basamak değerleri büyüyecek ve o solumuzu etkiliyor.
Sağı güçlendirmek için sol en küçükten başlayacağız. Basamakları büyüterek sağa doğru gittiğimizde sağ etkileniyor. Yani bu beynimizin güçlenmesini, canlanmasını sağlıyor Allah'ın izniyle. Sayılar büyük olduğunda daha fazla düşünüyoruz ve o da hangi tarafa olursa o tarafı etkiliyor Allah'ın izniyle. Yani dil öğrenme yeteneğimizi bile geliştiriyor Allah'ın izniyle. Yani büyükten küçüğe gitmeyelim. Küçükten büyüğe gidelim ki o büyüdüğünde zihnimizi de daha da etkiletiyor. Yani o konuşmamızın verdiği etkiyle hangi tarafa gittiyse o gittiği tarafı daha da güçlü hale çalıştırıyor Allah'ın izniyle. Bunu fark ettim Allah'ın izniyle. İnan yemek yerken yemeğimi bile yani bırakmayı düşündüm. Yani böyle yemeğimi konsantre olmaktan sayıları konsantre olmaya başladım. E, ilgimi azalttım, yemeğimi ilgimi azalttım. Yani küçükten başlayıp büyüğe gitmeliyiz. Şimdi ben e, sağımı güçlendirmek istiyorsam Allah'ın izniyle solu küçük birler basamağını hep solda düşünmeliyim. Hamse, sitte, seba yani beş, altı, yedi, dört hangisi ise on dört diyeceğim. Mesela dört, on. dördü solda düşünmeliyim. on derken sağa geçmeliyim. Mesela üç yüz on dört diyeceğim. dört, on, üç yüz. üç yüz derken onu işte sağda. Bunu kelimelerle de birleştirebiliriz. Mesela her üç yüz on dörtte bir kelime söyleyeceğiz. üç yüz on dördü o kelimeyle bağdaştıracağız. Yani üç yüz on dördü söylemekte zorlanırsak o kelimeyle üç yüz on dördü tamamlayacağız. Böyle küçükten büyüğe yani gitmemizin çok faydası var Allah'ın izniyle. İnşallah dil öğrenme yeteneğimizi de geliştirir. Arapçanın kıymeti inşallah daha iyi ortaya çıkar. Çok teşekkür ederim. Selamun Aleyküm.